Bir milyon. Yok, yok. Sana ne? Yok. Yok, o
Başkanım selamı var.
Bebek.
Geleneksel hale getirdiğimiz üçüncü Orduzu İlköğretim Okulu kermesimiz bu yılda yapmış oluyoruz. Ee, bunu yapmamızdaki amacımız okulumuzun hem çevreyle olan ilişkilerini arttırmak, okulumuza maddi katkısının yanında okul, aile, veli işbirliğini sağlamaktır. Ee, tabii ki velilerimizin katılması bizi ayrıyeten memnun etmiştir. Onun dışında öğrenciler bir yıl boyunca yaptıkları ürünleri okulumuzun hem maddi gelir sağlamak hem de kendilerinin ürünlerini göstermek amacıyla yapmış bulunuyor. Yeter mi? Okulumuzun Orduzu İlköğretim Okulu'nun altı, yedi, sekizinci sınıfının öğrencilerinin teknoloji tasarım dersinde ve görsel sanatlar dersinde yapmış oldukları ürünlerdir. Bir yıl boyunca yaptıkları ürünleri kendi el emekleriyle burada sergilemiş bulunuyoruz.
Biz bunları okulumuzun ihtiyacı karşılanması için satıyoruz. İşte okulumuz için böyle sergiyi başlattık. Yani beğenen isteyenlere satıyoruz. Bunları e, sınıflar, bazı sınıflardaki öğrenciler yaptı.
Sunumu ben yapabilir miyim?
Evet.
Evet, öğretmenlerim, e, bir öğretmenlerimiz de yaptı.
Teknoloji tasarım dersine gidiyorum ben. Aynı zamanda matematik öğretmeniyim. Ee, şu yakma makinesi sonucu yaptığımız eserler altı, yedi ve sekizinci sınıfların yapmış olduğu eserler. Ee, diğerleri yine aynı şekilde altı, yedi ve sekizinci sınıfların teknoloji tasarım dersinde yapmış olduğu ürünler bunlar. Şunlar özellikle çocukların ince parmak kaslarının gelişmesi için toplu iğne ve iplikle yapılması gereken eserler. Ee, parmak kaslarının gelişmesine kolaylık sağlıyor. Diğerleri üç boyutlu düşünmeyi sağlıyor. Şu kaşıklardan, çatallardan, pet bardaklardan,